Oh. Abla gel.
Hacı yenge hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Fevzi içeride mi?
Yok Hacı yenge. Ama buyurun bir çayımızı için.
Nasıl yok? Nerede?
Vallahi bilmiyorum.
Ne zaman çıktı? Bir şey demedi mi?
Dünden beri hiç gelmedi buraya.
Abla, gel biz eve gidelim. Onlar zaten bizi arar.
O eve gideceğiz.
Tövbe.
Haydi. Beni reisinin öbür evine götüreceksin.
Hacı yenge şimdi o iş.
Söyle haydi. Neymiş o iş? Ha? Söyle. Haydi geç koltuğa.
Hacı yenge olmaz.
Bin. Dinime imanıma sıkarım. Beni günaha sokmayın. Haydi. Hadi sene kız.
Abla sen önden geç.
Tamam geliyorum. Yavaş. Ya ne oluyor?
Fevzi'yi çağır.
Nasıl?
Duymadın mı? Fevzi'yi çağır dedim.
E, yok yani. E, ev, evde yok.
Benden günah gitti. Çekil kenara. Çekil. Fevzi! Fevzi!
Ay, evde olsa söylerim. Hakikaten yok yani, burada değil. Ben zaten hiç be- beklemiyordum da dediğim gibi ama hani evde yok.
Kadriye abla. Bak gerçekten burada değil diyorum. Yemin ederim ya, yok.
Abla, yemin ederim bir şey lazım olmuştu. Biz zaten Tuncay'la beraber geldik. Yoksa ben tanımam etmem.
Seninle sonra konuşacağız Kadriye.
Gerçekten burada değil. Yani olsa...
Haydi ara. Ara Fevzi'yi, sonra telefonu bana ver.
Ay, ay yardım et. Yardım edin bana. Yardım edin.
Su zamanı geldi mi?
Yok gelmedi. Aa! Uf, geliyor galiba. Bir şeyler yanlış.
Yo yo sen, sen şimdi korktun ya, ondandır. Ondandır kızım.
Aa, abla bırakma beni.
Kadriye ne bakıyorsun öyle, koştur. Koştur, ambulans çağır. Doğum başladı Kadriye, koş. Tamam tamam.
Bırakma beni ne olur.
Hadi şöyle yavaşça.
Ay ne olur bir şey olmasın çocuğuma.
Tamam kızım tamam, nefes al.
Çağırsın birilerini. Çağırıyor musun?
O sarı apartmana dönün. Yolun sonundaki ev.
Nerede? Haydi. Kadın doğuruyor içeride. Nerede? Haydi.
Çabuk olun çabuk.
Bana bak.
Geliyor abla.
Bana bak. Eğer bebekle Sezen'e bir şey olursa Fevzi Reis var ya bizi böyle kıtır kıtır keser ha.
Yeminle dönüyorlar.
Kadriye!
Sakin, sakin. İndir silahını, indir. Sıkarım, vallahi sıkarım. İndir lan.
Mekanı basıp racon mu kesiyorsun dayı? Akıllı ol.
Akıllı ol. <laughs> Lan oğlum sen önce akıl dağıtacağına büyünle nasıl konuşacağını öğren lan. Git. İndir silahını, indir. Efendi ol lan. Reis geldi, konuşacak. Bırakın ağalar konuşsun lan.
Ikın. Ikın hadi ıkın. Ikın, ıkın kızım. Kadriye! Ambulans nerede kaldı? Haydi! Allah'ım, Allah'ım sen yardım et bize. Sen bize yardım et. Ikın. Ha! Geliyor. Ikın geliyor. Geliyor. Ikın hadi. Haydi. Geldi. Geldi.
İyi Mi o? İyi mi?
İyi. İyi. Gel gel gel. Tamam, bundan sonrası bizde. Zamanı değilmiş ama e, anneye de şey yapın da o da çok çok kan kaybetti.
Tamam, tamam merak etme. Kızın da torunun da bize emanet.
Efendim Türkan.
Bir oğlun daha oldu.
Oğlum mu?
Erken oldu. Ama tutunacak diyor doktor.
N- nasıl sen ne yapıyorsun?
Uzun hikaye şimdi o. Ben kızın başına evde çalışanlardan birini yollayacağım. Sen de uygun vakitte gel hastaneye, kızın başında ol. İnsan arar böyle durumda.
Tamam Türkan. Sen eve geç, ben de geliyorum. Konuşmamız lazım.
Alan Allah, veren Allah Fevzi Bey. Analı babalı büyütsün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.